Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Yeni uyandım sayılır. Neredeyiz? Alanya'nın Oba köyündeyiz. Değil mi dostum? Oba köyündeyiz arkadaşlar. Ne için geldik buraya? Arı indirmeye geldik. Dün akşam, dün Seydişehir'den yükledik. Bugün indirdik. Yine Oba'nın dağlarındayız. Hatırlarsanız bir videomda vardı, çekmiştim burayı. Bayağı bir yorucuydu. Hani yüklemesi daha kolaydı, indirmesi daha zormuş buraya. Ama yine de bir şekilde bitirdik. Arkadaşlar burada püren ağaçları varmış. Onları falan göstereceğim bir. Püren balı yapıyorlar burada. Çok da lezzetli, gayet de güzel. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam, aleykümselam. Ne alacaklarmış?
<laughs> Püren bu mu oluyor dayı şimdi?
Püren mı? Püren çiçeği budur.
Ha.
Bu kekik çiçeğidir. Bu da çok sevdiğimiz mart yemişidir.
Vay dayıcım, kendi ellerinle soy...
Bunlar ayıklayıyoruz, içini biz yiyoruz.
Kendi ellerini soymuşsun valla. Arkadaşlar mart yemişi bayağı dikenli oluyor diye biliyordum. Kadir dayım soyuyor şimdi yavaş yavaş. Gayet de lezzetli, tropikal bir meyve sonuçta. Kadir dayım yavaş yavaş soyuyor.
Bu meyve öksürüğe, gribe, nezleye birebir.
Hmm.
Ama yemesini bilene,
Ha, dikenleri var değil mi dayı?
eline eline dokanı verirsen bir gün yedi yirmi dört saat kaşıntı yaptırır.
Ha. Dayı bu pürenin ne gibi faydası var? Hani ne farkı var püren balının?
Püren balının antibiyotiği çok yüksek olduğu için çocukların gelişmesinde, nezleye, gribe, kansere, romatizma hepsine çok iyi gelen bir bal. Öksürüğe.
Hmm.
En güzeli de öksürüğe.
Vay be. Arkadaşlar püreni duyuyorduk hani hep Bozkır'da vesaire ama Bozkır'da hep Kadir Dayıgil şey yaptı püren balını hani.
Ya, şimdi bunu herkes püren balı diye satar da püreni bile görmeden, pürenin ağacını bile bilmeden, yalanla dolanla.
Hmm.
Ama bizimki işte çiçeği meydanda, ağaçları meydanda.
Öyle de. Daha çok zaten Akdeniz bölgesinde yani tropikal böyle kıyı iklimlerinde yetişiyormuş galiba pürende.
Şu anda açılmaya yeni başladı.
Hmm. Arkadaşlar kekikler, pürenler.
Biz de arı göçünü böğün getirdik. Arılar başladı ufak ufak püren balı getirmeye. Bir ay sonra çıkar.
Bir ay sonra
Bunu herkesin alıp yemesini tasfiye ederiz yani.
Kadir dayım arkadaşlar arıcılık yapıyor yıllardır. Yıllardır da buralarda köyde hep bir şekilde koşturmuş. Oo. Allah daim iyi besliyor beni. Sabahla şunlardan.
Çok da lezzetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle çiçeği net bir şekilde göstereyim. Şu, şu kekik, şu da püren çiçeği arkadaşlar. Ko- çok da güzel kokuyor. Gidip ağaçlarını da çekeceğim tabi. Evet arkadaşlar, şöyle biraz dolaşalım. Püren bal dediğim gibi ben de ilk defa duydum sayılır. Hani görüyordum tabii Bozkır'da vesaire hani yapıyorlar diye. Sonra öğrendik. Hani bu, bu iklimde yetişiyormuş püren. Gayet de güzel kokuyor. Balı da yedim arkadaşlar. Dün Ali yedirdi. Sağ olsun, mükemmel ya. Hani normal baldan gerçekten farkı var. Çok güzel. Yeme imkanı olan olursa tavsiye ederim. Buralarda düzene girecek arkadaşlar. Temizlenecek vesaire. Biz şimdi öğlene doğru buradan çıkacağız. Alanya'ya gideceğiz. Oradan Manavgat'a, oradan Bozkır'a geri döneceğiz. Tabii kahvaltımızı yaptıktan sonra şöyle etrafı da bir göstereyim. Püren ağaçlarını göstermek istiyorum. Burada nar, nar ağaçları var. Nar yemem lazım. Evet arkadaşlar, dalından taze nar.
Arkadaşım şimdi çekti.
Ala dostum. Niye bak?
Selamünaleyküm. Yiyen Gezen Şef'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Ali de arkadaşlar
Daha yeni kalktım ya. Yorulmuşuz.
yeni uyandı. Yoruldu bayağı dün. Malum arılar onların uğraşıyor bayağı. Harbi püren ağacı bulacağız az sonra bak, tamam mı?
Buluruz kanki, sen püren iste ya. Şu tarafa gideriz. Açık varsa o taraflarda vardır.
Az önce çiçeğini bulmuş Kadir dayım gösterdi de.
Ağacını da buluruz senin için yani ne demek.
Kahvaltımızı yapalım da. Tabii arkadaşlar kopardığımız narları keselim bakalım. Of. Oo. Bakın arkadaşlar çok da hmm. Tadı mükemmel ya. Evet arkadaşlar, Cenab-ı Allah kimseyi açta açıkça bırakmasın.
Evet.
Kahvaltımızı bir yapalım.
Arıyı indirdik.
Oo. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Artık çalışma zamanı başladı sayılır. Şöyle hemen Osman da duamızı yaptı. Bakın Osman.
Amin. Nimeti celalullah, bereket halullah, şefaat et ya Resulallah. Bismillah'ı açtır Allah'ım, nimeti taştır Allah'ım, cemaline ulaştır Allah'ım, Mekke Medine'yi dolaştır Allah'ım. Bu sofralar nurdur, bu sofrada Halil İbrahim bereketi bulundur Allah'ım. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, bu sofraların sahibi yokluk, kıtlık görmesin Allah'ım. Yiyenlere helal, yedirenlere hayır hasenat olması için Allah rızası için El Fatiha.
Üzerine birer tat diyeyim bakayım.
Yarın hocam okuyalım.
Aa, artık. Evet, şöyle şimdi bak bir dolaşalım dedik yine. Arkadaşlar pürenin kendi ağacını canlı canlı hani görmek istiyorum. Ben az önce Kadir dayı sağ olsun yaprağını çiçeğini gösterdi de. Hani ben kendim de görmek istiyorum çünkü biraz da nasıl desem hoşuma giden bir bal, çünkü tadını çok sevdim ben. Tabii daha tam açmamış. Dün gece gelirken yol kenarlarında gösteriyordu Mustafa abi hep işte şunlar püren diye. Bu bölgede oluyor sadece diye, hani sahil kesimlerinde oluyor diye biraz bahsetmişti. Tabii arkadaşlar bu da bu dağlar, şu arka tarafı yanan bölgeler var. Manavgat hani büyük orman yangınında buralara kadar. Şu an neredeyiz? Alanya'nın Oba köyünün neresi burası tam?
Obala Cami Köyü.
He?
Kardeşim. Obala Cami Köyü.
Obal ne?
Obala Cami Köyü.
Obala Cami köyündeyiz arkadaşlar. Hani çok da rakım olarak da yüksek bir yerdeyiz. Orman olarak da gerçekten çok güzel sık bir ormana sahip. Tabii bu dağın arka tarafı da yandı.
Şöyle göstereyim ben sana, orada arılar var.
Bitti, kül oldu.
Mosmor.
Ha şunlar değil mi? Bak arılar uçuyor zaten.
Aynen bak kokusu geliyor zaten.
Oo.
Yaklaşmadan kokusunu alıyorsun.
Arı dolu zaten üstünde de bir sürü arı uçuşuyor arkadaşlar. Püren bu oluyormuş. Bunun balı da arkadaşlar anzer balından sonra en değerli bal olarak geçiyor. Çünkü sebebi de nadir bulunması. Hani şimdi çoğu yerde ben duyuyorum, hani görüyorum, kulağıma da geliyor. Hani püren balı yapılıyor, yapılıyor diye. Hani arısı nerede adamın? Bakıyorsun hani merkezi bir yerde, sahil kısmında değil, arısı var. Sürekli orada bakıyor ama püren balı diye satıyorlar kimisi. Ama gerçek püren gerçek püren balının, Allah yavaşça ineyim.
Yakından çekmek ister misin kanki?
Hani üretildiği yerler hani sahil bölgeleri, bu tür yerler.
Yok. Yapış bana.
Sen geç bacanak, geliyorum ben. Dur şuradan şimdi.
Çaktırsan öyle çaktırsan.
Bu arada püren balından da arkadaşlar bakın şu şey arısı galiba değil mi Ali, şu uçan? Kızıl, kırmızı arı da var.
Kırmızı arı da var. Kızıl arı diyoruz biz ona. Eşek arısı diyorlar burada.
Böyle mor mor çiçek açmış. Karaciğer yağlanmasına iyi geliyormuş arkadaşlar. Böyle birçok hastalığa iyi geliyormuş bu bal. Ve enerji miktarı çok yüksek. O kadarını biliyorum. Hani daha fazla hakkında pek fazla bir şey bilmiyorum. Hani bildiklerim benim bunlar. Ama yetiştiği bölge burası. Ve burada hani üretiliyor. Nasıl desem hani püren ballı genelde bu bölgelerde üretiliyor. Kokusunu keşke siz de duyabilseniz. Güzel bir kokusu var.
Kızıl arı dolanıyor. Eş, bal arısını yakalamaya çalışıyor sanki. Yakaladı herhalde.
Ha, yakalıyor mu öyle? Kızıl arı yiyor değil mi arı?
Aynen ayağında yakalıyor bak, götürüyor.
Ne yapıyor? Götürüp yiyor değil mi?
Aynen. Düşürttü.
Bal arısına dolanıyor şu anda.
Vay be. Bak şu kızıl arı değil mi?
Aynen. Kırmızı eşek arısı diyorlar bu bölgede.
Kocaman ha. Adamı soksa nedir o? Kaç kaç.
Vallahi kanki ben bir sefer soktu beni, şöyle şişti yani.
Bakın arkadaşlar, arılar da zaten püren balında, pürenden şöyle balından demişim, pürenden faydalanıyor.
Ama kanki daha açmayan püremlerimiz de var. İnşallah daha yakın zamanda açar. Yağmur
Çöğür gibi böyle arkadaşlar, hani ufak çam ağaçlarına da benziyorlar böyle. Ama kokusu gerçekten çok güzel. Hani şöyle bir ufak bak, aha yakaladı.
yakaladı abi gördüm.
Yakalayamadı. Nasıl saldırdı ya? Arkadaşlar kırmızı arı bayağı bildiğiniz saldırıyor arılara.
Çok tehlikeli. Arıcı olanlar dikkat etsin yani bu işte. Kırmızı arıyı gördüğünüzde dikkatli olun.
Vallahi ben anlamam. Ben anlamam bacına. Ama şu böyle arılar hakikaten bunu çok seviyor galiba.
Bir de de onun Bumble da var lan. Bumble da, Bumble da onu kovalar.
Kocaman kocaman böcekler var. <laughs> Doğanın kanunu işte arkadaşlar.
İşte geldi. <laughs>
Büyük balık küçük balığı yer derler ya, aynen o şekilde.
O da kırmızı arıyı kovalıyor kanki.
O da kırmızı arı kovalıyor. Ama şöyle çekebilirsem arının buradan çalışmasını.
Nektar alıyor.
Bakın şu şekilde arı buradan ekmeğini topluyor garibim. Kraliçe için savaşıyor bir nevi. Kraliçe arı için çalışıyor değil mi arı? Arı?
Kanki şöyle bir şey var, hani balı kışlık toplamak için çalışıyor genellikle.
Ha, kendi aslında arı şöyle çalışıyor.
Hani yemek için.
Hani kendi karnını, hani kendi kolonisini devam ettirmek için, yemek için bal üretiyor değil mi?
Aynen. Kışın kışa üretiyor. Biz de insanlar olarak çalıyoruz üstünden bir nevi.
Ya bir nevi o şekilde oluyor artık.
Ama şöyle bir şey var. Türkiye'de hani karınca birinciydi. İlk öyleydi. Şu anda arı birinci. Hadi gece gündüz çalışıyor, hem de insanlara da faydalı. Sadece kendisine değil.
Ya tabii canım. Arkadaşlar
Karınca sadece kendisine çalışıyor.
tabii dün dün arı indirirken dört beş yıldır arı sokmuyordu. Ensemden böyle bir tane soktu. Bayağı acıtıyordu. <laughs>
Enerjisini aldın kanki. Koronavirüsü aşı oldun sen gayrı yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Püren ağacı da bu şekilde. Onu da göstermiş olduk. Normal kendi kanal içeriğimden ufak biraz farklı bir içerik olacak bu. Arıyla ilgili bir video oldu. Kanalda şöyle biraz daha ufak yürüyelim. Ama sebebi de arkadaşlar hani bazen elimden geldiği kadar kendi kanalımda farklı şeyler, farklı içerikler üretmeye çalışacağım. Tabii hep köy hayatı vesaire olmayacak. Hani bu tür yerlere geldiğimizde, denk geldiğimde diyelim. Elimden geldiği kadar kendi dilim döndüğünce sizlere de aktarmaya çalışıyorum.
Şu ormanların güzelliği bambaşka arkadaşlar.
Sanki orada cırtlık var. Pembe olan.
Şu pembeler.
Yeşile dönüyor. Sonradan aynı.
Hmm.
Yeşil oluyor. Bu da bayağı hastalıklara şifaymış herhalde duyduğuma göre.
Vay be. Daha fazla.
Her yarı şifa. O ormanı görüyorsun yani maşallah güzel esinti var.
Maşallah ya. Ormanın olduğu yerde hayat vardır. Evet. Arılarda aşağıda bayağı çok arı görünüyor arkadaşlar. Buradan kamera görünmüyor da oraya hiç gitmeyelim. Hatta kaçalım buradan. <laughs> Şunlar da mart yemişiz değil mi abi bunlar?
Şuradan kenardan. Aynen kanka bunu.
Mart yemişi deniyor diyorlar arkadaşlar. Tadı çok güzel ya.
Buna, buna kesinlikle ne ağacına dokunacaksın ne meyvesine.
Hani
Çok tehlikeli dikenler var bunda.
dok. Arkadaşlar dikenleri bayağı bir insanı bir hafta bir hafta kadar falan böyle. Evet. Mart yemişi de bu arkadaşlar. Şu ağaçlarda oluyor. Hep merak ediyordum önceden bu ağaçlar ne işe yarıyor, neci diye. Demek ki tabii hepsinin bir
Bak daha kanki olmamış olanlar da var orada tam şeyde.
burada tam olmamışları da var.
Yeşil fark edersin. Bunlar turuncuya dönüyor. Sarı, sarılaşıyor biraz da.
Hmm, oldukça sarılaşıyor.
Dikenini görüyor musun?
Dur, şurada bak ağacı görüyorum. Şunun olmuşlarına bakayım. Şöyle arkadaşlar bayağı da dikenli gerçekten. Dikenleri küçük küçük. Yaprağında da var. Kaç kaç bir yerimize batmasınlar.
Şuna bak.
Evet, aşağıdan bayağı bir uğultu sesi geliyor böyle. Dün arkadaşlar akşam kaçta başladık arı yüklemeye Ali? Akşam
Yedi buçuk gibi falan başladı.
yedi buçuk gibi başladık arkadaşlar. dokuz, dokuz buçuğa doğru bitirdik. Yola çıktık, buraya geldik. Kamyon ikide geldi buraya. ikiden dört buçuğa kadar indirdik. Yattık D S'ye kadar saat beş buçuk altı oldu zaten. Ben burada yaşayabilirim ama Ali ya.
Sen yaşan ya. Tam senin ortam ya. İstediğin ortam.
Dağ, bayır. Şuralarda gezip duracaksın.
Esinti. Şurada karşıda tavuk çitliği var.
Şurası aşağı tavuk çiftliği mi?
Bu yani kum ocağı var. Oradan yumurta getirdiler sabah sana ya.
He, orada, yumurtayı oradan mı getirdik geldiler?
He.
Sabahki yumurtayı oradan getirmişler arkadaşlar. Kum ocağı hoşuma gitmedi benim. Ben hiçbir yerdeki kum ocaklarını sevmiyorum arkadaşlar. Ormanın içerisinde ben hani bir doğa aşığı, aşığı olarak karşıyım bu tür kum ocaklarına. Ormanların yok olmasına. Çünkü zaten doğru düzgün elimizde hani ormanımız yok. Bir de üstüne bu şekilde hani ben hani bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz tabii ama ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Ben bu tür şeylere karşıyım. Ormanların hani para uğruna yok edilmesine.
Yani bu kapitalist sisteme gerçekten kızıyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Sanki bu toprak ne işe yarıyor dersen porselen, cam.
Ya porselen cam tamam da şimdi hani ağaçsız topraklar var ya, anladın mı?
Yani her yerde bu.
Hani oradan çıkarsınlar. Bulamıyorlarsa da çıkartmasınlar. Her şeyi, çoğu şeyi ithal edebiliyorlar. Hani bununla ithal etsinler. Yani illaki buradan çıkartma, çıkartacaklar diye bir şey yok. Çünkü doğa elimizde kalan hani gerçekten şu son dönem, dönemlerde ihtiyacımız olan tek şey oksijen.
Yani.
Çünkü nasıl desem arkadaşlar kalmıyor. Hani yok oluyor çoğu ormanlarımız. Zaten geçtiğimiz dönemlerde çok büyük bir orman yangını yaşadık. Hani bu felaketi gördük. Ve artık artık insanlar daha bilinçli olması gerekiyor ki geçen bir şey duydum. Bilgisayar mühendisi bir tane arkadaşım vardı. Konuştuk böyle. Hani çok yurt dışına vesaire çıkıyor. Çin'e gitmiş. Arkadaşlar Çin'de küçük kutularda oksijen tüpleri satılıyor, satılmaya başlamış. Biliyorsunuz ki hani Çin'in oksijen oranı, hani karbondioksit oranı havada çok fazla. Çin çok hava olarak çok pis bir yer. Hani biz şu an bulunduğumuz yerlerde belki hani çok şanslıyızdır bu konuda. Hani doğa olarak gerçekten biz çok şanslıyız bazı yerlerde ama tabii ki sahip çıkmamız gerekiyor. Elimizdekileri tutmamız gerekiyor. Hani çocuklarımıza, yanımızdaki arkadaşlarımıza vesaire herkese hani önüm, elimizden geldiği kadar göstermemiz gerekiyor ormanın güzelliğini, doğanın güzelliğini. Aksi halde birkaç yıl sonra, hani belki birkaç on yıl sonra bile benim çocuklarım ya da ne bileyim Allah nasip ederse belki çok ileride torunlarım belki benim şu çektiğim havayı içine, içlerine çekemeyecekler. Bu çok kötü bir şey çünkü hani biz bu kadar bencil olmamalıyız insanoğlu olarak. Neyse ben yine çok konuştum arkadaşlar. Fazla konuşup sizlerin de canını sıkmayayım. Evet arkadaşlar, videoyu da burada sonlandırmak istedim. Çok fazla uzatıp da böyle canınızı sıkmak istemedim. Neler yaptık? İşte gezdik, tozduk, biraz püren balından bahsettik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada arkadaşlar Gezen Yiyen Şef Instagram adresim. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Videoları beğeniyorsanız arkadaşlar beğenip yorum yapmayı unutmayın ve abone olursanız da çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.